Evet arkadaşlar, Discord nasıl indirilir? Discord nasıl indirilir? Discord kapandı tabii ki. Ki A P K Pure'den indireceğiz. A P K Pure nasıl indirilir? Orada göstereceğim ilk önce. Evet, şuna basıyorsunuz. Sonra şu A U S A P K Pure App'a basıyorsunuz.
Değil mi sesin çıkıyor?
Evet, öyle oluyor. Şuraya basıyorsunuz herhalde, oluyor değil mi? Evet, oluyor böyle bir şekilde. Sonra da A P K Pure'ye giriyorsunuz.
Muharrem abiye mesaj yazıyorum sesin.
Sus.
O yollayacağım hemen ya.
Sus. Sus. Buradan da bilmem ne Discord yazıyorsunuz. <coughs> Discord, evet. Di-, ko-, Discord konuş oyna takıl. Bu arada arkadaşlar Alper beş, Alper A beş. Tamam. Arkadaşım kendisi. Eee, şöyle. Discord böyle yazıyorsunuz. Discord ot. En yukarıda Discord konuş oyna takıla basıyoruz. İndirdik. Ana getir. Bekliyoruz. Açıldı böyle. Nerede? Burada. Alalım şunu. Clash Royale hiç oynamıyorum. Zaten bir arkadaş oynattırdı bizi. Sileyim mi? Neyse kalır, belki oynarım. Buraya koyuyoruz. Siz koymayın ama. Nereye koysam şunu? Şuraya koyayım. Basıyorsunuz üstüne arkadaşlar. Ko-, İnşallah kullanmayı biliyorsunuz. Giriş yap. E bu Dıcan. Ay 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 ay. Neyse, indirdik işte Discord'u. Discord'u siz indirirsiniz, bakarsınız. Siz arkadaşlarınla konuşursunuz. Hadi bay bay.